Selamlar. Hastalarımız tarafından cerrahi işlem yapılmadan obezite tedavisi mümkün müdür diye çok soru sorulmaktadır. Cevabımız elbette evet. Cerrahi işlem en son olarak düşünülmelidir. Eğer medikal tedaviden, beslenme tedavinden fayda görmediği durumlarda e, planlanmalıdır. Obezite bildiğiniz gibi beslenme bozukluğuyla giden bir hastalıktır. Beslenme düzeltilmesi için günümüzde elimizde farklı farklı tedavi alternatifleri bulunmaktadır. Karaciğer fonksiyonları, böbrek fonksiyonları, tiroid fonksiyonları normal olan, hormon bozukluğu olmayan fakat beslenmesini bir türlü kontrol edemeyen kişilerde vereceğimiz medikal tedavilerle çok başarılı sonuçlar elde edebilmekteyiz. Bu yüzden cerrahiye karar vermeden önce mutlaka endokrinolojik bir değerlendirmeden sonra medikal tedavi yapılıp öyle karar verilmesi gerekmektedir. Çünkü cerrahi işlem vücut fizyolojisini değiştiren bir prosedürdür. Sağlıklı günler dilerim.